Viyana Suit Gazi Osman Paşa, İstanbul'un hareketli bölgelerinden Gazi Osman Paşa'da modern tasarımı ve konforlu hizmetleriyle misafirlerini ağırlıyor. İş seyahati, tatil veya kısa süreli konaklamalar için mükemmel bir seçenek sunuyoruz. Farklı ihtiyaçlara uygun olarak tasarlanan dairelerimiz Netflix, Youtube erişimi, ücretsiz Wi-Fi ve 7/24 oda servisi gibi ayrıcalıklarla donatılmıştır. Ücretsiz kuru temizleme, havaalanı transferi ve özel günler için kişiye özel dekorasyon hizmetlerimizle evinizdeki rahatlığı ve suite konforunu bir arada sunuyoruz. Booking ve Expedia gibi tüm online otel rezervasyon uygulamalarında mevcut olan Viyana Suit Gazi Osman Paşa'da konforu ve lüksü keşfedin. Otelimiz çevresinde bulunan Avrupa Şafak Hastanesi, Gazi Osman Paşa Yeni Yüzyıl Hastanesi ve Medikal Park Hastanelerine yürüme mesafesindedir. Hasta ve hasta yakınlarını da misafir etmekteyiz. Detaylı bilgi ve rezervasyon için web sitemizi ziyaret edin. viyanasuite.com.
Burada hizmet burada da hep özel, hatırın hep aklımızda. Rezervasyon bir tık ötede, transferle kapıda. Viyana Suit Otel'de mutluluk hep var yanında.